Merhaba arkadaşlar, bugün altıncı sınıfın altıncı ünitesi olan denetleyici ve düzenleyici sistemlerin sinir sistemi kısmını işleyeceğiz. Vücudumuzda farklı yapı ve görev üstlenen sistemlerin bir bütünlük içinde birbirleriyle uyumlu şekilde çalışmasını sağlayan ve kontrol eden sisteme denetleyici ve düzenleyici sistem diyoruz. Denetleyici ve düzenleyici sistem, sinir sistemi ve iç salgı bezlerinden meydana gelir. Sinir sistemi sinir hücrelerinden oluşur. Sinir hücreleri uç uça birleşerek vücudumuzun her yerini sarar. Sinir sistemimiz vücudumuzdan ve çevreden aldığı bilgileri değerlendirir, bunlara uygun cevaplar oluşturur. Böylece vücudumuzun uyumlu bir şekilde çalışmasını sağlar. Sinir sistemi milyarlarca sinir hücresinden oluşur ve bütün organlar ile bağlantısı vardır. Sinir sistemi organları hızlı ve kısa süreli olarak etkiler ve nöronlar bölünme yeteneğine sahip değildir. Sinir sistemi ikiye ayrılıyor. Merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi. Biz ilk olarak merkezi sinir sistemine bakacağız. Merkezi sinir sistemi vücutta gerçekleşen istemli ve istemsiz olayların kontrolünü sağlar. Beyin ve omurilik olmak üzere iki temel kısımdan oluşur. Beyincik ve omurilik soğanı da beyine ait yapılardır. İlk olarak beyine bakalım. Vücudumuzun öğrenme, hafıza ve yönetim merkezidir. Duyu organlarından gelen bilgileri değerlendirir. İstemli hareketlerimizin gerçekleşmesini sağlar. Buna örnek olarak konuşma, yürüme ve yazı yazmayı verebiliriz. Acıkma, susama, uyku ve uyanıklık olaylarını düzenler. Kan basıncımızı ve vücut sıcaklığımızı ayarlar. Organlarımızın ve sistemlerimizin çalışmasını düzenler. Sinir sisteminin en gelişmiş organıdır. Beyni zarar gören bir insan yaşayabilir fakat bilinçli davranış yapamaz ve bitkisel hayatta kalır. Beyincik beyinden küçük bir yapıdır. Yapı bakımından beyne benzer. Yeni doğan bebeğin beyinciği gelişmediği için yürüyemez. Vücudumuzun hareket ve denge merkezidir. Kulakta bulunan yarım daire kanalları ile birlikte çalışır. Kol ve bacaklardaki kasların birbirleriyle uyumlu çalışmasını düzenlerek hareketlerimizin dengeli olmasını sağlar. Beyinciğin zarar görmesi durumunda canlının dengesiz hareketine neden olur. Omurilik soğanına bakalım. Beyin ve diğer vücut organları arasındaki bağlantıyı sağlar. İsteğimiz dışında çalışan iç organlarımızı kontrol eder. Solunum, dolaşım, boşaltım ve sindirim sistemlerimizin çalışmasını düzenler. Nefes alma, yutma, öksürme, çiğneme, hapşırma ve kusma olaylarını kontrol eder. Şekli ise soğana benzer. Omurilik soğanının zarar görmesi ölüme neden olabilir. Bu yüzden omurilik soğanı hayat düğümü olarak da isimlendirilir.
Omuriliğe bakalım. Omurga içerisinde bulunur. Beyinle diğer organlar arasındaki bilgi iletişimini sağlar. Refleks davranışlarımızın oluşmasını sağlar. Vücudun refleks merkezidir. Refleks, vücut içinde veya dışında meydana gelen ani uyarılara karşı beyinden bağımsız olarak düşünmeden kendiliğinden gerçekleşen hızlı ve istemsiz hareketlere denir. Omurilik tarafından gerçekleşir ve iki çeşittir. Bunlardan ilki doğuştan kazanılan refleksler, bir diğer adıyla kalıtsal refleks. Kalıtsaldır, nesiller boyunca aktarılır, bütün insanlarda görülür. Fazla ışıkta göz bebeğinin küçülmesi, iğne batan elin çekilmesi, ateşten eli çekme, yüksek seste irkilme, yeni doğan bebekte emme ve tutma hareketleri, diz kapağına vurulunca ayağın hareketi örnek verilebilir. İkincisi ise sonradan kazanılan refleks, yani şartlı refleks. Öğrenilen bir reflekstir. Önce istemli olarak yapılır, beyin kontrol eder, sonra ise alışkanlık haline gelir ve omurilik kontrolüne geçer. Dans etmek, araba ve bisiklet sürmek, örgü örmek, yüzmek, koşmak, yazı yazmak, limon görünce ağzın sulanması buna örnek olarak verilebilir. iki. Çevresel sinir sistemi. Merkezi sinir sisteminin dışında kalan ve vücudu bir ağ gibi saran sinir hücrelerinin tamamına denir. Merkezi sinir sistemi ile organlar arasındaki iletişimi sağlar. Bu özellik sayesinde vücudumuzda meydana gelen değişimleri hızlı bir şekilde merkezi sinir sistemine iletir ve değerlendirilir. Daha sonra ise tepki oluşur. Vücudumuz içinde veya çevremizde meydana gelen ve vücudumuzda tepkiye neden olan fiziksel ve biyolojik etkilere uyarı diyoruz. Bir uyarının sinir hücresinde meydana getirdiği değişikliği ise uyartı veya uyartı mesajı denir. Uyartıların merkezi sinir sistemine ulaştırılmasıyla yanıt oluşur. Bu yanıta ise tepki denir. Evet arkadaşlar, konu anlatımımız bu kadardı. Şimdi de soru çözümüne geçeceğiz. İlk sorumuza bakalım. Sinir sisteminin bölümlerini gösteren aşağıdaki kavram haritasında numaralı alanlar boş bırakılmıştır. Numaralı alanlara gelmesi gereken kelimeler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Sinir sistemini ikiye ayırmış. Biz sinir sistemini ikiye ayırmıştık. Sinir sistemi, merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olarak ikiye ayrılır. Ayrıca merkezi sinir sistemi beyin ve omurilik olarak, beyin de beyincik ve omurilik soğanı olarak ikiye ayrılır demiştik. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı.
İkinci sorumuza geçiyoruz. Refleksler bazı uyaranlara karşı vücudumuzun gösterdiği hızlı ve istemsiz tepkilerdir. Merkezi sinir sisteminde görevli yapılardan biri olan omurilikte refleks davranışları kontrol edilir. Buna göre verilen seçeneklerden hangileri reflekstir? Bir. Diz kapağına vurulduğunda ayağın uzatılması. Evet, bu bir reflekstir. iki. Mum alevine tutulan elin hızla geri çekilmesi. Bu da bir reflekstir. üç. Limon görünce ağzın sulanması. Aynı şekilde bu da reflekstir. Verilen tüm seçeneklerin refleks olduğunu görüyoruz. Üçü de doğru. Yani cevabımız D şıkkı bir, iki ve üç. Merkezi sinir sistemine ait yapılar numaralarla görselde ve bu yapıların görevleri ise harflerle tabloda gösterilmiştir. Merkezi sinir sistemindeki yapıların görevlerini vermiş ve bizden merkezi sinir sistemine ait yapılar ve görevleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir diye sormuş. Şimdi bire bakalım. Beyin. Beynin görevini söylemiştik. Beyin vücut sıcaklığını ayarlar. Bu yüzden biri A ile eşleştiriyoruz. ikiye bakalım, beyincik. Beyincik kas hareketlerini düzenliyordu. Aynı zamanda dengeyi sağlıyordu. Yani D seçeneği. ikiyi de D seçeneği ile eşleştiriyoruz. üçe bakalım. üç omurilik soğanı. Omurilik soğanı solunum, dolaşım, boşaltım gibi yaşamsal faaliyetleri düzenliyordu. üçü de B ile eşleştiriyoruz. dörde bakalım. dört omurilik. Omuriliğin refleks davranışlarını kontrol ettiğini söylemiştik. Yani dördü de C seçeneğiyle eşleştiriyoruz. Eşleştirmeyi yaptığımızda ise doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu görüyoruz. Dördüncü sorumuz. Beynin bazı görevleri aşağıdaki posterde verilmiştir. Buna göre soru işareti yerine hangisi yazılırsa poster doğru olarak tamamlanır. Bakalım beynin hangi görevlerini vermiş bize? Duyu organlarının çalışması, öğrenme ve düşünme eylemleri, acıkma ve susama olayları. Bizden beynin bir diğer görevini istemiş. A şıkkına bakalım. Refleks davranışlarının düzenlenmesi. Refleks davranışları omuriliğin kontrolünde olan bir şeydi. Yani beynin kontrolü altında değil. A şıkkı yanlış. B'ye bakalım. Hapşurma, kusma gibi olayların kontrol edilmesi. Bu da omurilik soğanının göreviydi. B şıkkı da yanlış. C. Vücudun hareket ve dengesinin kontrol edilmesi. Beyinciğin görevi vücudun hareket ve dengesinin kontrol edilmesiydi. C şıkkımız da yanlış. D. Kan basıncının ayarlanması. Evet, kan basıncının ayarlanması beynin görevidir. Yani doğru cevabımız D şıkkı.
Beşinci sorumuz, kaza geçiren bir kişinin yandaki görselde F ile belirtilen organında hasar oluştuğu tespit ediliyor. Buna göre bu kişi aşağıdaki olaylardan hangisini gerçekleştiremez? F ile gösterilen yere bakıyoruz. F ile gösterilen yerin beyincik olduğunu görüyoruz. Beyinciğin görevi hareketi, dengeyi sağlamaktı. Dengeli bir hareket oluşumunu sağlamaktı. Biz şıkta bunu bulacağız. A şıkkına bakalım. Kan basıncını ve vücut sıcaklığını ayarlama demiş. Kan basıncını ve vücut sıcaklığını beyin ayarlıyordu. Yani A şıkkımız yanlış. B şıkkı düz bir yolda dengeli hareket etme. Evet, beyincik zarar gördüğü durumda dengeli hareket sağlayamayız. Bu yüzden B şıkkımız doğru. Cevabımız B şıkkı. Yine de diğer şıklara da bakalım. C iç organların çalışmasını kontrol etme. Bu omurilik soğanının kontrolü altındadır. D şıkkı refleks davranışlarını gerçekleştirme. Bu da omuriliğin kontrolü altında olan bir şeydir. Doğru cevabımız B şıkkı. Son sorumuza geçelim. Görselde merkezi sinir sistemine ait organlar numaralanarak verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? bir. Beyin diyebiliriz. Evet, bir ile gösterilen yer beyin. iki ile gösterilen yer beyincik. üç ile gösterilen yer omurilik soğanı ve dört ile gösterilen yer ise omurilik. A şıkkına bakalım. bir. Duyuları kontrol eder, öğrenmeyi ve hatırlamayı sağlar demiştik. Evet, bir beyindi ve beyin duyuları kontrol ederek öğrenme ve hatırlamayı sağlar. B şıkkına bakalım. iki. Vücudun reflekslerini kontrol eder. iki. Beyincik demiştik. Beyincik dengeyi sağlar. Vücudun reflekslerini kontrol eden omurilikti. Yani B şıkkımız yanlış. Doğru cevabımız B şıkkı. Diğer şıklara da bakalım. üç. Solunum, dolaşım, sindirim gibi sistemlerin çalışmasını düzenler. üç. Omurilik soğanıydı ve omurilik soğanı bunları düzenler. Doğru. D şıkkı dört. Vücuttaki organlar ile merkezi sinir sistemi arasındaki bağlantıyı sağlar. Evet, bu da omuriliğin görevlerinden biriydi. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere.